Anda Tavşantepe mahallemizdeyiz. Kentimizin her bir bölgesine ayrım yapmaksızın hizmet götürmeye devam ediyoruz. Hafta sonu dahil çalışmaya devam ediyoruz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte, fen işlerimizle birlikte şu anda burada bir yol çalışması yapıyoruz. Özellikle Cuma günü, her cuma özellikle farklı farklı mahallelerde ve camileri ziyaret ediyoruz. Oralarda cami cemaati büyüklerimizin ellerini öpüyoruz. İhtiyaçlarını, sıkıntılarını, sorunlarını soruyoruz. Bizden talepleri var mı diye. Bu cuma günü de Tavşantepe bölgesindeydik. Burada camimizi ziyaret etmiştik. Cemaatle sohbet ederken bizden özellikle şehir hastanesine giden bağlantı yoluyla alakalı çok muzdarip olduklarını, çok burada yolun iyileştirilmesi, ışıklandırılması, güvenliğinin sağlanması ve daha stabil hale getirilmesi için ciddi talepleri herkesten aynı talebi almıştık. Cuma günü o talebi alır almaz hemen Fen İşleri ekibimiz o gün içerisinde geldi, bu yola baktı. Tavşantepe'deki bu ara bağlantı yolunu, şehir hastanesine bağlanan bu bağlantı yolunu yapabilir miyiz, yapamaz mıyız ve ne zaman ne kadar hızlı yapabiliriz diye ve sağ olsunlar bir gün içerisinde organize oldular ve bugün itibariyle buraya kepçe vurmaya başladık. Burada tüm halkımızla hem Tavşantepe bölgesinde yaşayan tüm vatandaşlarımızla bilgi sahibi olsun diye şu bilgileri paylaşmak isterim. Burada 50 metrelik bize ait olan bir imar yolumuz var. 50 metre civarında. 60 metrelik de yine devamında hastaneye bağlanan bu 50 metrenin devamında bir 60 metrelik yol var. Ancak bu yol Kocaeli Hastaneleri Yatırım ve Sağlık Hizmetleri AŞ'ye ait bir alan, bir parsel. Biz orası da dahil olmak üzere bu yolun iyileştirilmesiyle ilgili merdivenlere kadar olan kısmı iyileştirme yapacağız, malzeme serimi yapacağız, asfalt kırığını atacağız. Ancak havalar düzeldiğinde, beton sezonu ve asfalt sezonu açıldığında şu anda hava koşulları giderek bozacak, onu gösteriyor. Dolayısıyla şu anda bir beton yol yapma şansına sahip değiliz. Sadece insanların daha rahat gidebilmesi için zemini iyileştireceğiz. Ama sonra beton yol yapabilmemiz için kalan 60 metre için onay almamız gerekiyor. Kocaeli Hastaneleri AŞ'den burada onay alınması gerekiyor. Resmi yazışmalara da hafta arasında başlıyoruz. Buranın beton yola çevrilmesiyle alakalı yanlara merdivenlerin yapılması, daha konforlu insanlar seyahat edebilsin. Çünkü özellikle kadınlardan da, Tavşantepe'li kadınlardan da çok talep geldi. Hem karanlık hem güvenliksiz hem de küçücük dar yerlerden geçiyoruz, sıkıntılı demişlerdi. Biz de her türlü alternatifi değerlendirmek için, daha konforlu hale getirmek için merdivenleri de dahil güzel yapabilmek için önce bir onay alacağız. Bu kalan 60 metrede bu yolu yapabilir miyiz diye Kocaeli Hastaneleri AŞ'ye bir yazı yazacağız. Eğer onay alırsak yaklaşık 110 metrelik bu bütün yolu merdivenlere kadar Bir beton yol yapmakla ilgili bir planlama yapıyoruz şu anda. Hemen tabii ki yapamayacağız. Sezon açıldığında, yani havalar iyileştiğinde yaz sezonuna doğru ancak yapılabilecek burası. Ama şu anda yaza kadar iyileştirilmesi için makinalarımızın fen işleri ekiplerimiz çalışıyorlar. Daha düzgün hale getiriliyor, genişletiliyor, temizleniyor ve aynı zamanda ışıklandırmayla ilgili de yine sabah çok erken saatte, çünkü insanlar hem hastaneye gidiyor ya da çalışanlar bu yolu kullanıyor. Işıklandırmayla ilgili de şöyle bir sıkıntımız var. Burada hiçbir ışıklandırma yok, hatta yok. Dolayısıyla bir alternatif geliştirmiştik. Özellikle projektörler koyabilir miyiz mevcut direklere diye. Burada da bir okul var, Hacı Bektaş Ortaokulu. Bu okulun elektrik imkanından faydalanarak bir projektör koyabilir miyiz dedik. Tabii Milli Eğitim'den şu anda onay alacağız burayla ilgili. Milli Eğitim'e yazı yazacağız. Milli Eğitim onay verirse projektörlerle aydınlatma ihtimalimiz var. Bu arada SEDAŞ'la da görüşeceğiz. SEDAŞ buraya direkt dikebilir mi, yapabilir mi? Olmazsa en son ihtimal artık biz güneş enerjili sistemli direklerimizle burada bir çözüm üretebilir miyiz? Yani A, B, C planları çözüm olabilsin diye çalışıyoruz, uğraşıyoruz ekiplerimiz vasıtasıyla. Yine aydınlatmasını da yaptıktan sonra bu bölge en konforlu, en güzel kullanılan bir hale dönüşmüş olacak. Cuma günü cami cemaatinden aldığımız talebi hemen bir gün sonra yerine getiren Fen İşleri ekibimize çok teşekkür ediyorum. Hiç zaman kaybetmeden sokaklarda yaptığımız ziyaretler, vatandaşla yaptığımız iletişimlerde bize iletilen sorunları, ihtiyaçları yanıtsız bırakmamaya çalışıyoruz. İmkanlarımız el verdiği ölçüde gerçekten gece gündüz çalışıyoruz. Bu bölgenin de en çok ihtiyacıydı Tavşantepe bölgesi. Bu bölgeyi de önemsiyoruz ve gerçekten ciddi yatırımlar da yapıyoruz buraya ve sorunlarını gidermeye çalışıyoruz. Hastane bağlantı yolu inşallah en kısa sürede en konforlu şekilde halkımıza sunmak için ciddi bir çaba sarf ettiğimizin de bilinmesini istiyoruz bütün halkımız tarafından. Bize bu konuyu ileten değerli yurttaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Fen İşleri Müdürümüz Burak Bey, sen bir tam olarak ne yapıyoruz? Teknik bir detay da ver, halkımız da bilgilensin. Hem yol çalışması hem ışıklandırmayla alakalı bilgi ver.
İyi günler herkese. Tavşantepe Mahallesi'nde Ata Sokak'tan Devlet Şehir Hastanesi'ne bağlantı yolundayız şu an. Burası daha önce patika yoldu. Çok dar ve bozuktu. Dün itibariyle vatandaşlarımızdan gelen istekler üzerine buraya programımızı yaptık. Makinalarımızı indirdik. Şu an alanda çalışıyoruz. İlk önce tesviye çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Daha sonra da asfalt kırığı serimi gerçekleştireceğiz. Tabii burasının kullanımıyla ilgili aydınlatma sorunu da gelmişti bize. Özellikle şafak vaktinde ve gece vaktinde vatandaşlarımız hastaneye giderken çok karanlık oldu ve bundan dolayı şikayetlerini dile getirdiler. Biz de alternatif olarak okuldan tamamen işte masrafları kendimizin karşılamasıyla Projektör koymak adına çalışmalarımızı yaptık. Ama tabii elektrik için Milli Eğitim'den izin almamız gerekiyor. Bunun için yazışmalarımızı da yaptık. Okul müdürümüzle yapacağız. Okul müdürümüzle görüştük. Eğer bu olmazsa SEDAŞ'a 10 metre genişliğindeki imar yolumuza 50 metre uzunluğunda havadan aydınlatma için yazı yazacağız. Devamını da biz getireceğiz. Bu da olmazsa başkanımızın dediği gibi güneş enerjisi sistemleriyle aydınlatmasını sağlayacağız. Çalışmalarımız, tesviye çalışmalarımız 2 gün sürecek burada. Bugün başladık. Yarın itibariyle çalışmalarımızı sonlandıracağız.
Sonra da aydınlatma işine girişeceğiz.
Aydınlatma işini de takip edeceğiz.
Evet. Bunun için tabii birazcık sabır ve süre istiyoruz vatandaşlarımızdan. Bu yazışmalar ve görüşmeler sonucunda olumlu ya da olumsuz cevapları almak biraz zaman alıyor. Ama biz gene de uzun bir süre vatandaşımız karanlıkta kalmasın diye diğer planlarımızı uygulayabilir miyiz ona bakacağız. İmkanlarımıza bakacağız. İmkanlarımız dahilinde de yine gereğini yapmaya çalışacağız. Onun dışında da yine vatandaşlarımızın bizden camide istediği bazı diğer ihtiyaçları da yine ilgilenmeye devam ediyoruz. Bölge halkımıza şimdilik hayırlı olsun diyelim. Varsa bu yolla ilgili sizler de takip edin lütfen.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
İletiniz.
Bilginize
Bölge meclis üyemiz aynı zamanda Devrim Bey, Devrim Bağ, siz de takip ediyorsunuz. Bölgeye yapılanlarla ilgili siz de isterseniz bir hem bilgi verin hem burayla ilgili de bilgi aktarın.
Kesinlikle başkanım. Başkanım şöyle söyleyeyim, bu hastane yapılırken özellikle mahalle halkı ciddi sıkıntılar çekmişti.
Hı hı.
Biliyorsunuz bu hastane yapılırken ciddi anlamda dinamit patlatıldı ve vatandaşlar da bundan bayağı bir etkilenmişti. Ancak hastane yapıldı ama en çok çile çeken bu mahallemizin bir bağlantı yolu yoktu. Ulaşmakta ciddi anlamda zorluk çekiyorduk. Bugün itibariyle bu çalışmanın önemi gayet iyi, gayet önemli bizler için. Çünkü vatandaşlar yanı başındaki hastaneye ulaşabilmek için ciddi anlamda efor harcıyordu ve yürümek zorunda kalıyorlardı ya da ıssız yerlerden geçmek zorunda kalıyorlardı veya çarşıya gidip çarşıdan tekrar yanı başındaki hastaneye gelmek zorunda kalıyorlardı. Bundan dolayı vatandaşlarımızın yoğun istekleri üzerine bu yolu yapmamız, bizlerin bir an önce çözüm yolu bulmamız önemli. Ben tekrardan teşekkür ediyorum.
Evet.
Hem Fen İşleri Müdürümüze hem de Belediye Başkan Yardımcımıza ve başta sizlere. Umarım bir an önce havalarda elverişli olur ve bir an önce bitirebiliriz.
Hı hı.
En uygun şekilde vatandaşlarımızı kullanıma sunabiliriz.
Evet, siz de takip edin. Onun dışında yine gelen talepleri de sizle de meclis üyemize de çok sağ olsun vatandaşlarımız ulaşıyor.
Tabii ki.
Meclis üyemiz de bölgede çalışan bu bölgenin insanı ve vatandaşlardan gelen talepleri yanıtsız bırakmamak için buraya da yatırımlarımızı devam ediyoruz. Onun dışında yaptığımız işlerle ilgili de vatandaşımız da bilgi sahibi olsun.
Tabii ki.
Neler yaptık?
Başkanım göreve geldiğimizden beri zaten vatandaşlardan gelen bütün talepleri elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Şu an en son itibariyle, en güncel itibariyle bahsedeyim. Hemen mahalle konağımızda Çınar Akademilerin biliyorsunuz mahalle bazında Çınar Akademileri kurmaya başladık. Yani evet, ücretsiz LGS kursları kurmaya başladık.
Ücretsiz LGS kursları açıyoruz.
Hemen yanı başımızda bir mahalle konağımız var. Artık Çınar Akademi mahallemizde de aktif hale gelecek.
Hı hı.
Bundan dolayı vatandaşlarımız ciddi anlamda memnun. Çünkü Ne yazık ki Tavşantepe Mahallesi yoksul vatandaşlarımızın yoğun yaşadığı bir mahalle. Dolayısıyla dershaneye gidemeyen bir sürü genç kardeşimiz var. Onlar için çok güzel bir fırsat.
Doğru.
Eğitimde fırsat eşitliği yarattığımız için de bizlere minnettarlar.
Evet.
Bundan dolayı da bir kez daha teşekkür etmiş olurum. Yine yanı başımızda bir futbol sahası var. Burada görmüşsünüzdür zaten mahallemizin çok fazla bir sosyal alanı yok. Ne yazık ki kısıtlı sosyal alanımız var.
Evet.
Onlardan biri de burası. Ama biz göreve geldiğimizde ciddi anlamda bakımsızdı başkanım. Hemen derhal arkadaşlarımız incelediler ve mevcut sahanın, halı sahanın bütün halısını baştan sona yeniledik ve bütün parkında bakımlarını baştan sona yaptık başkanım.
Yeniledik.
Onun dışında uzun zamandır beton yolla ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyorduk başkanım. Özellikle trafik kazaları ciddi anlamda sayısı artmıştı.
Hı hı.
Bu da Allah göstermesin hem ölümlere hem de ciddi yaralanmalara yol açıyordu. Biz göreve gelir gelmez o yaklaşık 500 metre galiba Sayın Müdürüm. Yaklaşık 500 metre yolun tamamını beton yolu yaptık ve halkın hizmetine sunduk.
Hı hı. Yeniledik. Evet.
Bugün halen kullanılıyor. Onun dışında tabii ki başkanım yapmak istediklerimiz oldu ama yapamadıklarımız oldu.
Ondan da bahset, halkımız da bilgilensin milli eğitim alanı ile alakalı.
Tabii ki. Az önce bahsetmiştim. Mahallemiz ne yazık ki sosyal alan itibariyle eksik kaldı.
Doğru.
Ve belki görenler, gezenler biliyordur. Çok fazla sosyal alan yapabileceğimiz bir yer yok. Biz göreve geldiğimizde özellikle Bekirdere ve Tavşantepe mahallede nerelerde bir şeyler yapabiliriz diye uzun çabalar harcadık ama ne yazık ki belediye ait bir yerimiz yoktu. Tek bir yer vardı. O da Milli Eğitim'e ait bir yerdi. Ama burası bize ait değildir diye de elimizin tersine itmedik. Hemen belediye başkanımızın öncülüğünde Milli Eğitim Müdürümüzle görüştük. Milli Eğitim Müdürümüze bize vermeseniz bile bu arsayı biz bu alanı mahallenin kullanımına sunmak istiyoruz. Sosyal alan olarak düzenlemek istiyoruz ve mahallenin ihtiyaçlarına yönelik işte düğün salonu olsun, spor faaliyetleri olsun, sosyal tesisler olsun bu anlamda kullanmak istiyorduk ama ne yazık ki Milli Eğitim Müdürlüğü 10 yıl hiç el sürmemesine rağmen bizim bu talebimizden sonra
Bize reddetti, bize tahsis etmedi yeri.
evet bize yeri tahsis etmedi.
Hı hı.
Hiçbir ihtiyaç olmayan şu an bir kreş yapıyor başkanım.
Hı hı.
Neden ihtiyaç yok diyorum? Çünkü bu zaten mevcut bölgede 4 tane okul var.
Hı hı.
Her okulda da zaten kreş var başkanım.
Evet, anaokulu.
Kreş ihtiyacı olmadığı için de boşuna kreş yapmış oldu. Keşke mahallenin tek sosyal alanını sizin talebinize istinaden daha uygun şekilde değerlendirebilseydik, mahallemizin hizmetine sunabilseydik başkanım.
Evet, evet. Evet, yatırımlarımıza devam ediyoruz. Tavşantepe Mahallesi'ndeyiz. Bu hastane bağlantı yolu en can alıcı ihtiyaçlardan bir tanesiydi. Hızlı bir şekilde de bitireceğiz. Halkımızın hizmetine sunacağız. Işıklandırmayı da inşallah çözeceğiz. Ve halkımızın taleplerine kulak tıkamadan yine yolumuza devam ediyoruz. Gerçekten gece gündüz çalışıyoruz. 102 mahallemiz var. 102 mahallenin çok fazla yıllardır süregelen ihtiyaçları var. Gönül ister ki bir gecede hepsini yapalım ama hepsini bir anda yapmak mümkün olmuyor. Ama imkanlarımızı gerçekten en üst düzeyde zorlayarak en iyisini yapmak, en acil ihtiyaçları hızlıca yapmakla ilgili çok çabalıyoruz, çok çalışıyoruz. Gece gündüz, hafta sonu dahil olmaksızın.
Dahil olarak ve ben çalışan arkadaşlarıma, emek veren bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok hızlı aksiyon alıyorlar, çok hızlı sorumluluklarını yerine getiriyorlar. Mesai mefhumu olmaksızın çalışıyorlar. Bu bölgede de yine takip edeceğiz. Bu bölgede elimiz her daim burada olacak. Bunu da bu vesileyle söylemiş olalım. Evet, şimdi şöyle bir aşağıya kadar da bakalım, yürüyelim. Aşağıya kadar da biz gene de 110 metrelik kısmı yapacağız, değil mi?
Evet başkanım.
Tamam.
Merdivene kadar gideceğiz.
Merdivene kadar gidiyoruz. 110 metrelik kısmı, 60 metrelik kısım bize ait olmasa da biz o kısım da dahil olmak üzere düzenleme çalışmasına devam edeceğiz. 110 metrelik kısmı stabilize etmekle alakalı çalışmamız sürecek. Ama sonrasında tekrar söylüyoruz, beton yol yapabilmek için 60 metrelik kısımdan onay almamız gerekiyor. Onun da yazışmalarını, resmi yazışmalarını başlatacağız. Eğer onay alırsak 110 metrenin tamamını, 50 metresi bize, 60 metresi hastaneye ait olmak üzere 110 metrenin tamamını beton yol yapacağız. Daha konforlu hale getireceğiz. Merdivenlerini yapacağız. Kenarlarını düzenleyeceğiz. Işıklandırmalarını tamamen gerçekleştireceğiz. Burası da yine güvenli ve konforlu bir şekilde kullanılan bir sokak haline gelmiş olacak. En çünkü kullanılan, değil mi? Hastaneye ulaşmak için herkes bir tek bu yolu kullanıyor.
Kesinlikle başkanım. Evet.
Tavşantepe bölgesinde oturan vatandaşların, değil mi?
Evet, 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 evet başkanım.
En çok burayı mı kullanıyorsunuz?
Bu yol. Şimdi arabayla
Hı hı.
Başkanım zaten başkanım.
gitmeye kalksan zaman kaybı. Burası daha yakın.
Evet. Doğru, doğru.
Yani
Arabası olmayanlar zaten.
Öbür türlü öbür taraftan dönüyorsunuz
Evet.
evet, evet.
mecburen, değil mi?
Trafik ona keza zaten sıkışıklık biliyorsunuz.
Doğru, doğru.
Burası daha kestirim.
Doğru. Evet, bilgi aktarmak isterseniz sizler de vatandaşlar da Samet'ciğim.
Bir de başkanım zaten vatandaşlarımızın çoğunun arabası yok zaten. Dediğim gibi Tavşantepe ve Bekirdepe vatandaşlarının çoğu yoksul.
Evet. Hı hı.
Yoksul vatandaşların da genelde tercih ettiği şey yürümek.
Hı hı.
Bir de yanı başımızda bir hastane.
Evet.
Dolayısıyla bu yolun yapılması onlar için çok önemliydi. Diğer türlü çok ıssız yerlerden geçmek zorunda kalıyorlar. Hani gündüz belki çok sıkıntı olmuyordu ama geceleyin ciddi anlamda korkuyorlardı.
Doğru.
Özellikle kadınlarımız ciddi anlamda korkuyordu. Işık olmayan ve çok ıssız yerlerden geçmek zorunda kalıyorlardı başkanım. Dolayısıyla hemen yanında okul olan ve hemen mahalle başında, mahallenin hemen yanı başında böyle bir yol açmamız ciddi anlamda onları da rahatlatacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Yine diğer meclis üyemiz Ertuğrul Malçok, yine bölge meclis üyelerimizden Tavşantepe bölgesinden. Ertuğrul abi sen de takip edersin burayı.
Evet, zaten gelen hep şeyler, talepleri deminden beri beraber istişare ediyorduk zaten.
Hı hı.
Bununla ilgili zaten dün özellikle dün çok söylendi. Hemen bugün yapıldı.
Evet.
Onun için
Evet. Dün söylendi, bugün yapıyoruz.
dün söylendi, hemen bugün yaptığımız için çok
<laughs> Güzel.
Ya araçla 15-20 dakikada gidilen hastaneye buradan
güzel oldu.
2 dakika.
vatandaş 5 dakikada geçiyor hastaneye.
5 dakikada geçiyor.
Ya.
Doğru.
Ya 5 dakikada gidiyoruz.
Doğru.
Araçla dolaşma 15-20 dakika sürüyor.
Doğru söylüyorsun.
Yani burası açılması onun için bizim için İçilmez kaptan yani. Çok güzel oldu.
Eyvallah. Hayırlı olsun
Sağ olun.
Tam
Allah razı olsun.
bakalım inşallah.
yolumuzun bittiği kısım başkanım bu kamyonun durduğu yerde bitiyor yani.
Ha, öyle mi? Evet. Yani bölge halkı da bilgilensin. Şu kamyonun durduğu yere kadar bizim yolumuz. Bundan sonra hastaneye ait. Bu kısma kadar imar yolu. Bu kısımdan sonrası hastanenin ama biz gene de düzenleyeceğiz oraya kadar. Ama beton yol, komple beton yol yapabilmek için tekrar söylüyorum, hastaneden izin alacağız. AŞ'ye ait bir yol. Hani siz de vatandaş sorarsa bilgilendirin diye size bilgi aktarıyorum.
Merdivenin öbür tarafı şey çim yapmış, ağaç şey yapmışlar. Orada çamur oluyor.
O meşhur merdiven o başkanım.
He.
Atlantının öbür tarafı.
Ha, anladım. Orayı hastaneye iletiriz.
Hastane tarafı.
Hastanenin düzenlemesini isteriz.
Çamur yani. Yağışlı havalarda çamur oluyor.
Anladım.
Hastane yönetimi izin verirse buraya bile araçla giriş yapılabilir ama tabii bir karar gerekiyor
Bir de su durmaması lazım. Şimdi yarından sonra yağmurlar falan yağdığı zaman
Evet.
bunun için başkanım. O yüzden bilgiler.
Hastane yönetimiyle de şunu konuşuruz. Şimdi müdürüm de onu söylüyor. Eğer hastane yönetimi izin verirse araç yolu olarak da kullanılmasına, buradan böyle araçla girilmesine de hani şey yaparız.
Hani öyle bir şey olsa, öyle bir şey olsa.
bir araç.
Çünkü otopark şurası anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Engelliler.
Hı hı. Eğer izin verirse şuradan açarak şey yapabiliriz, düzenleyebiliriz aslında zamanla.
Yani başkanım buradan hasta olan insan geçiyor. Sağlam insanın ne işi var o merdivenden atlasın. Hastalar gidiyor hastaneye. Yani zor
Doğru.
Şimdi
geçiyorlar şeyden,
Doğru.
bazı günlerde zaten yağmur yağarken çok kaygan oluyor.
merdivenden.
Başkanım çıkamıyorum.
Hı hı.
Ben mesela çocuk geliyor okulda
Buz olacak, kar yağacak.
Doğru, doğru.
alıyorum buradan. Çok sıkıntılı oluyor yağmurlu günlerde şeyde.
İşte bize göre hizmet o işte. Layık gördükleri merdiven o işte meşhur merdiven.
Anladım. Ha, o merdiveni kullanıyorsun.
Ona çok, çok teşekkür ederim ben o merdivene.
O merdiven kullanıyorlar.
He, anladım.
Küçücük bir merdiven yani.
He.
Kayan düşen oluyor.
Hasta insan oradan çıkamaz ki, yaşlılar şeyler çıkamaz.
Yaşlı. Yani.
Ya burası aslında pratik, araba yolu da yapabilirmişiz.
Oradan hadi abi.
Neyse bir hastane yönetimiyle konuşalım bakalım ne yapabiliriz. Bir görüşelim, izin verirlerse.
İnşallah, inşallah.
Başkanım yani rampa izin verirlerse rampa yani araç olmasa bile rampa.
He. Evet. Ya da aracı açmayız da normal insanlar daha rahat geçebilsin diye bir rampa yaparız.
Sen için değil mi? Tabii o da olur. O da olur.
Hı hı. Yani bir daha rahat hani engelli de çıkar, şey de çıkar.
Daha rahat geçer.
Böyle rampa yaparsak
Evet.
Evet, evet.
vatandaş da daha rahat geçebilir. Ya da oradan bir küçük kapı açarız. Aynen. Hani onu biz üstleniriz.
Ya aşağı inmeden şuradan bile açılır başkanım. Burada yol zaten.
Hı hı.
Şurada.
Başkanım.
Her betonu kes. Sonra tekrar tamir edelim şimdi.
Olur. Ama rampadan yürüyebilecekler mi?
Şey, zaten poliklinik girişleri şurada hemen karşıda.
He, tamam bir deneyin. Hı hı.
Yani şuradan da olabilir.
Tamam.
Yani bir üst geçit gibi.
Bir konuşalım. Bir hastane yönetimiyle konuşalım. Ne yapabiliriz ona göre bakalım, olur mu?
Yani.
Tamam. Sağ ol.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Peki hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
İnşallah devam edeceğiz. Ben de takip edeceğim.
İnşallah.
Arkadaşlar müdür bey hep burada zaten.
İnşallah. Sağ olun.
Başkan yardımcımız burada.
Sağ olun.
Meclis üyelerimiz takip edecek. Evet. Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
İlginiz için teşekkür ederim başkanım. Dün görüşmüştük Cuma çıkınca.
Evet.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Sizden de Allah razı olsun. Ne demek? Ne demek?
Elinize ayağınıza sağlık.
Ne demek? Ne demek? Sağ olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Tamam.
Hatıra.
Evet.